Yan yana oturmuş geçmişi yad ediyorsunuz. Maşallah pek de iyi muhabbetiniz.
Ne saçmalıyorsun Meryem?
Hadi bırak be.
Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Geldik.
Evine ahşap bir masa alan Sevim masayı boyamaya başlamış. Ancak çok fazla saf suya göre. O yüzden bunu alamayız. K sıvısı
Niye bakıyorsun öyle? Sen de aynısını bana diyorsun değil mi? Niye böyle beni çekiyorsun her an diye. <laughs> Hadi bay.